Koruma iki olalım. Ondan sonra midimize gideriz. Anam ne oldu ya? Ben düşmezdim abi, ne oldu bana? Pii. Ne gülüyorsun? Ben düştüm diye ne gülüyorsun? Sen hiç düşmüyor mu? Ayak serçe parmağın sehpaya çarpsın. Demir kılıcımız gitti. Neyse ki ben bir oyunda en fazla bir defa düşüyorum. Öyle bir özelliğim var. <laughs> Gülme gülme yeter gülme. Ne gülüyorsun? İnşallah en sevdiğiniz dondurma buzdolabında erimiş halde bulursunuz. Oh, bunu yaşa. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün SONOYUNCU'ya Disguise olmadan girdim. Evet, aklımı, beynimi peynir ekmekle yedim. Hadi bakalım, bütün target'ı, bütün hedefi üzerime doğru çekeceğim. Hep beraber göreceğiz ne olacak. Haydi let's go. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. iki bin beş yüz like'ın üzerine bir like gelirse mükemmel destek, süper destek olmuş olursunuz dostlarım. Haydi o like butonunu kırın, parçalayın. Bu aralar çok spesifik içerikler geldi. E, haritanın tamamını suyla kapatmadır falandır filandır, böyle çok değişik güzel içerikler getirdik arkadaşlar. Onlara da göz atmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ne yaptın? Çok canın gitti senin ya. Senin çok canın gittiği için rahatlıkla inebileceğimi düşünüyorum. Rahatlıkla indikten sonra da buradan hiç riske atmayıp elmamı yiyeceğim. Rejenerasyonumu alacağım. Ondan sonra da alacağım abi. Evet, risk almıyoruz. Oy oy oy. Haydi abi. Çok güzel bir şekilde şimdi buraları da aldık. Diamond'ları aldıktan sonra daha da rahat edeceğiz. Haydi dostlarım, videolarımızı izleyenlerin yüzde kırkı izledikten sonra abone olmayı unutuyorlar. Sizler abone olun ki dostlarım hızlı bir şekilde daha yükseklere sizin sayenizde ulaşabilelim. Siz olmazsanız bu kanala hiç kimse değer katmaz. Siz abone olacaksınız ki kanal değer kazanacak sayenizde. Şimdi hemen hızlı bir şekilde gidelim base'imize. Keskinliğimizi basalım. Ondan sonra diğer diamond'a da gidelim ve ondan sonra da mid'e kaçalım. Şimdi biz target'ı yiyeceğiz. Tamam, yiyeceğiz de. Aa bir dakika, yemedik lan. Gerçekten oyuncular efendi çıktı ha bak bu partta. Arkadaşlar dikkat ettiniz mi? Şimdilik kimse bir şey yapmıyor. Yani fena değiliz şu anda, iyiyiz. Şöyle şöyle bir yapalım. Ben bir diamondlara falan bir gitmek istiyorum. Şuradaki diamondlara bir varayım. Orada altı tane falan çıkmıştır muhtemelen. O altı diamond'ı alalım. Koruma iki olalım. Ondan sonra midimize gideriz. Anam ne oldu ya? Ben düşmezdim abi, ne oldu bana? Pii. Olan bizim demir kılıcı oldu arkadaşlar, sıkıntı yok. Olan bizim demir kılıcı oldu. Demir kılıcımız gitti. Neyse ki ben bir oyunda en fazla bir defa düşüyorum. Öyle bir özelliğim var. <laughs> Şimdi ben nasıl bir bahane uydursam da, nasıl kendimi savunsam, yani ne desem bilemiyorum. Bazen bazı şeylere karşı kendinizi savunamayabilirsiniz. O yüzden akışını bırakmak daha iyi olabiliyor bazen arkadaşlar. Akışına bıraktım. Demek ki neymiş? Erşen Şen de çok fazla düşebiliyormuş ya. Ee, Neyse ulan düşmüyoruz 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 diye sağda solda hava attık durduk hava attık durduk. Ama şimdi şöyle bir şey de var. Elim buz gibi bak. Şu an elim gerçek anlamda buz gibi. O yüzden düşme olasılığım normal. Ya bir şey söyleyeyim mi? Oyuncular target atmadı ya. Ne kadar mutluyum biliyor musun şu anda? Rahat rahat herkes kendi oyununa baktı. Hiç böyle bana gelen eden falan da yok. Herkes kendi işinde gücünde yani. İyi bir oyun ortamı var şu anda. İnsanların pek de umurunda değilim. Yani böyle hemen tal saldırayım, dalayım YouTuber'a falan. İyi bak, bu güzel. Bunun oluşması güzel. Pek umurunda, umurlarında değilim insanların. İsterseniz yorumlara fikirlerinizi, görüşlerinizi, önerilerinizi yazabilirsiniz. Video fikirleriniz falan varsa böyle çok acayip Erşen abi bunu yaparsın sen dediğiniz yazabilirsiniz bana. Teşekkür ediyorum arkadaşlar, yorumlar kısmına bakıyorum zaten biliyorsunuz. Şimdi makas alayım. Kimse bize saldırmadı. Vallahi oyuncular mükemmel efendi ve ponçik çıktılar. Sevdim sevdim. Arada bir disguise olmadan da girebilirim. En azından Erşen abi sen misin diye sormazlar. Direkt Erşen abi canı yerim falan derler. Hey, benim canımı yiyorlar genelde. Evet, öyle bir aramızda bağ var. sekiz tane çıktı mı? yedi tane çıkmış. sekizinciyi almak için minnacık bir süre beklesem yeterli olacak bizim için. Let's go. Birazcık böyle sindire sindire gelişe gelişe oynamak istedim. Yoksa paldır küldür oynadığım zaman biliyorsunuz üç bed dört bed kırıyoruz. on tane adam kesiyoruz. Neyse, egoya gerek yok. Kim egoistmiş ya? Hemen gelelim buradan. Koruma üçümüz de bir olalım. Şimdi gelelim buraya böyle, gelelim buraya böyle. Ondan sonra bunları böyle. Ee, buraya da bir sürü malzeme bırakalım. Şimdi bakın arkadaşlar, mide şey için gideceğim bu sefer. Artık Ender Pearl falan böyle full setup iksir, über hayvani bir saldırı için gideceğim oraya. üç tane mi çıkacak? Of, abo, abo on iki tane alacağım ben şu anda. Mükemmel olacak be. Bayağı bir malzeme falan da artacak bu arada. Kılıcımı da alacağım, Ender Pearl'ümü de alacağım, setup setup iksirimi de alacağım. Oy çok güzel oldu. Baba baba gelişe bak, canını yediğim ya. Bakın arkadaşlar, makası falan bir kaldır. Görünmezlik falan filan bunlar bunlar bunlar. Gördüğünüz gibi fullledik abi. Depoyu fulle. Fulle depoyu. Hadi gidiyoruz. Şimdi middeki kardeşim ne yapıyorsun? Bir gelsene, bir şeyler deneyeceğim. Neredesin lan? <laughs> Middeki kardeş. Middeki kardeş. Bir kere daha mı boşluğa düştün? Ha, bir daha boşluğa düşmüş. Base'inde spawn olmuş o zaman. Ay aman. Foto alabilir miyim? Vurma ne olur. Ya sen ne kadar düzgün üsluplu bir adamsın ya. Süper Cooper. Sen ne kadar düzgün üsluplu bir adamsın ya. Kes ben abi. Olmaz. Olmaz. Ee, P V P yapalım. Hadi go. Wow, bloklarla falan geliyor oraya. Vay. Wow. Wow. Yeah, çılgın genç. İçmeliyiz tabii ki de bunları. Olmazsa olmaz. Hoppala. Merhabalay. Canını yediğim, ne yapıyorsun? Vay be.
Güzeldi. Tatlı bir maçtı. Keyif aldığım bir maçtı. Sağ olasın maça geldiğin için teşekkür ederim. Böyle düzgün bir şekilde yaklaştığın için teşekkür ederim. Diğer maça geçelim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım ilk parttaki gibi bize sevecen yaklaşan insanlar olacak mı, yoksa patır kütür base'imin etrafını bütün renkler çevirecek mi? Çok uzun bir cümleyi tek nefeste kurdum, yoruldum. O yüzden hemen buradan on iki tane demiri alıp komşuma doğru gitmek istiyorum. İlk partta da söylediğim gibi videolarımızı izleyenlerin yüzde kırkı izledikten sonra abone olmayı unutuyorlar. Siz abone olun ki hızlı bir şekilde yüz binlere doğru ulaşalım. Bunu da tek nefeste söyledim. Bugün bayağı bir şeyim, enerjiyim. <laughs> Dostlarım şaka maka bir yana gerçekten abone olursanız çok mutlu olurum. iki bin beş yüz like'ı da geçersek, like butonunu kırarsak çok sevinirim. Let's go canımsınız. Haydi bakalım. Anam ağaçlara geldik. Fidanlar ağaca, ağaçlar atlara, atlar eşoya, dönmeli yurdumda. Gel. Oy. Oy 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 oy. Oy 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 bir dakika. Hızlı hızlı alabilir miyim? Evet. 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 İşte bu be. Yapmak istediğim buydu. Yapmak istediğim buydu be. Çok iyi denedik. Çok iyi yaptık. Çok iyi başardık abi yapmak istediklerimizi. Bakalım bize target gelecek mi? Gelirse de canları sağ olsun, ne diyeyim. Video mu diyor soruyor. Videoysa geleceksin mi? Video değilse <laughs> geleceksin mi? Yani her türlü geleceksin mi? Onu ben sormak istiyorum sana şu anda. Çok güzel. Üçer tane buradan Emerald'ımızı alıyoruz. Ve ondan sonra base'imize dönüyoruz. İkinci defa geldiğimde diğer base'lerin diamondlarına da çökeceğim. Ve ondan sonra herkese saldıracağım. Fark edilmem. Nasıl? Güzel mi? <laughs> İlk yarıda buradan selam. Canını yerim. İlk yarıda geçen gün çok güzel içerikler çektik. Geçelim hemen buradan. Çok güzel. Base'imize dönelim. Hop. İki tane daha çıkmış olacak mı? Yes. Bir koruma, bir keskinlik. Ondan sonra base'e gelişler başlasın. Wow, wow. Pardon, bir de gelişler başlasın. Pat pat. Hemen ondan sonra geldik mi? Pat pat. Hemen ondan sonra şuraya böyle çat çut çat çut çat. Pat küt headshot. Ondan sonra buralar böyle. Yapma be şodayı, yapma be şodayı diyor. Ne oldu, ben ne yaptım ya, ben ne yaptım? Kim bana yapma be şodayı demiş, hemen bakacağım. Ee, Barış. Yapma be şodayı. <laughs> Canını yerim ya. Tamam lan. Tamam. Obsidiyeni gel. Canın sağ olsun. Ne diyeyim? İyi lan. Valla böyle şey yok. Toksik yok. Sevindim. Toksiğin olmamasına o kadar sevindim ki çok güzel oldu gerçekten. Toksik insan olmadı mı ortam çok güzelleşiyor bu arada. Oyundan keyif alıyorsun. İlk parttan hepimiz keyif aldık. Hem izleyenler keyif aldı hem de oynayan olarak ben keyif aldım. Ha, mor oraya gitti. Mor bana gidecek galiba. Mor kıra kıra gidiyor bak. Adam bana target falan attığı yok arkadaşlar. Oyunun akışına bırakmış kendini. Oyunun akışında takılıyor. Gayet güzel. Gayet güzel. Oradan da bana gidecek birazdan. Ben de burayı toplayacağım. Kendime hemen bir uçacağım. Buradan uçacağım kendime. Gel abi gel gel gel. Koş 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 koş. Tamamdır, bayağı iyi. Oradan kendine set falan da aldı.
Tamam, gelelim. Sürekli kırmaya giderken mi görünmezlik içmek zorundayım? Şimdi de içebilirim. Şimdi içebilirim abi. Şimdi içebilirim. Bayağı iyi. Abim gider misin? Gider misin bir? Şöyle bir moru bir incelememiz lazım. Lan oğlum. Tamamdır, oh be. Güzel oynuyormuş. X elli Strafe'i te tebrik ederim. Harbiden tebrik ederim. Güzel oynuyormuş. Benim oradaki fall damage sesim zaten beni ele verdi de. Yapma işi dayı Salim mi diyor. Vay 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 vay. Canını yediğim. Gel önce foto sonra P V P. Çekilmişsindir. Birkaç saniye geçti. Hemen oradan emerald'ları da alırım. Beni bilen bilir. Barış ne yapıyorsun? <laughs> Salacan mı? Canını yediğim. Ama ben böyle yaparsan yerim. Zaten acıktım. Bu arada o şey mor kardeş galiba. Sıralamada maralamada olabilme ihtimali var mıdır? Vardır. Güzel oynuyordu. Merhabayın. Merhaba. <laughs> Tuzağa yakalandın diyor. Eee olur o kadar. Olur o kadar. Sadece yün mü kapattın? Sadece yün mü kapattın? Dur o zaman. Kaç like gelsin videoya? Kaç like gelsin? Kaç like istiyorsun? Kaç like gelsin videoya? Bakayım üç bin diyor. Yes, üç bin like. Peki abone olsunlar mı? Abone olsunlar mı? Canını yerim. Al şunu gel P V P yapalım. Geli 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 ve adalete bak arkadaşlar. Ben diamond kılıcım, adam şey kılıç. Anam. Uuu, Barış da güzel oynuyormuş. <laughs> Barış da iyi oynuyormuş. Güzel. Çok güzel, eğlenceli iki part geçirdik. Tatlıydı, iyiydi, ponçikti. Sevgili dostlarım, sevgili kardeşlerim, disguise olmadan da target yemeden oynayabiliyorsunuz. Çok güzeldi, çok eğlenceliydi. İki tane güzel kardeşimle tanıştım. İlk parttaki o fair play ruhlu kardeşim de ikinci parttaki Barış. Güzeldi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Like atıp abone olup bildirimler açarsanız çok mutlu olurum. Görüşürüz ve bay bay.